Merhaba. Somfy tirajlı perde motoru kurulumu yapacağız. Enerjilendirdiğim motorla kumandayı eşleştirmek için yukarı ve aşağı butonuna aynı anda basıyorum. Ürünümden bir tepki geldi. Programlamayı tamamlamak için yapmam gereken sadece bir komut var. Arka yüzdeki program butonuna bir kere basıp çekmek. Motor tekrar tepki verdi. Motorun limit noktalarını öğrenmesi için herhangi bir yönde komut veriyorum. Otomatik olarak perdeniz açılıp kapanacaktır. Kapanmasını bekliyoruz. Evet, kurulum tamamdır. Burada dikkat edilmesi gereken durum şu. Yukarı yönü komutu perdenizi açmalı. Aşağı yönü komutu perdenizi kapamalı. Gördüğünüz üzere yönümüz ters. Yönü düzeltmek için orta konumda yukarı ve aşağı butonuna basılı kalıyorum. İlgili tepki geldi. Elimi çekiyorum. Onaylamak için My butonuna basılı kalıyorum. Verdiğim bu komut motorun yönünü değiştirdi. Artık yukarı yönü komutu perdemizi açıyor. Aşağı yönü komutu perdemizi kapatıyor.